İyi günler sevgili izleyenlerim. Bugün 30 Ekim 2025 Perşembe. Tekrar bir kollektif açılımla bir aradayız. Buradaki bilmediğim enerjilerden kollektif açılımda kiminle ilgili söz konusu oluyorsa anlattıklarım, onun dışında kişiler uyumlu olmadığı için anlatılanla bu açılımla, bakımla ilgilenmeyebilirler. Sevgili izleyenlerim, şimdi buraya baktığım zaman geçmiş bir dönemde, çok uzak bir geçmişte de değil, yakın bir geçmişte girmiş olduğu bir olaydan dolayı bir beklenmedik boyutlara ulaşan sıkıntılara maruz kalmış bir izleyenim burada bir enerji görüyorum. Bunun sıkıntıları durumun beklenmedik yönlere doğru çevrilmesiyle biraz kendisine endişe yaratmış. Ancak <clears throat> bu yarattığı endişe nedeniyle kendisi de duruma uyan önlemleri alarak ona göre bir yaşam şekli, yol haritası belirlemeye bakmış. Burada bu kişinin iki tane, bu eril kişi, iki tane dostu var. Samimi, içten bulduğu, boş zamanında nefes almak istediği, güzel, kaliteli zaman geçirmek istediği anlarda yanına gittiği, buluştuğu. Bunlar tabii tipleri biraz daha değişik olan çeşitli yerlerden gelme misafirleri, arkadaşları. Bunlara dertleşiyor, bunlara sarılıyor, bunlardan manevi güç alıyor diyebilirim. Çok da iyi yapıyor. <clears throat> Şimdi bunlarla oturup kalkıyor ama bunlarla yakın, samimi, içten ilişkisini pek çevresine de bahsetmiyor. Zaman öyle bir zaman zaten. Güzel olan şeyler kıskanılıyor. Değerli olan şeyler değersizleştirilmeye uğraşılıyor. Önemli olan şeyler Ortadan çekilmeye bakılıyor. Dolayısıyla akıllı bir tavırla bunlardan böyle içten iki dostundan kimseye fazla bahsetmiyor. Belki çok yakın bildiklerinden bilenler olabilir. Onun dışında bahsetmiyor bile. Çünkü onların da ortamdan zarar görmesini, etkilenmesini istemiyor. Bu dostlar gerçekten sıra dışı, çok içten dostlar. Bunlar bütün sıkıntısını, stresini bu kişinin almakta. Bunlara yakınlığı, bunların cana yakınlığı, gerçek içten arkadaşlığı ile oldukça sıkıntılarını atabilmekte bu kişi. Ve ara ara bunlarla buluşmakta, şehir dışında, başka yerlerde. Bu kişinin işleri yoğun da olabilmekte zaman zaman oldukça. Bununla ilgili iki araç ziyarete gelmekte ara ara. Bunlardan da güç bulmakta. Bu ziyaretlerinden iki ayrı araç yan yana bunlar bir arada gelmekte, ziyaret etmekte, güç vermekte bu kişiye. Bu kişinin bunlardan dolayı bir zararı yok, bir zarara uğramamış, uğraması da mümkün değil. Bunlar özel ilahi bir koruma altında adeta. Bu kişiyi mutlu eden de bu atmosfer, enerji ortamı. <clears throat> Yani bunların ilahi bir enerjileri, güçlü bir enerjileri var ve etraflarını aydınlatıyorlar ve bunlardan fayda gördüğü gibi bunların en ufak olumsuz etkiye maruz kalmaması da gerekmekte ve kalmıyorlar da. Uygun bir ortamı var bunlarla. Bu kişi yaşadığı sıkıntılarından sonra bir ara kafasını dinler olmuş burada. Ne yapayım diye bakıyor ara ara. Bunun burada güne başlarken olağan dualarını yapması, dualar edip gününe başlaması, inançlı bir kişi çünkü ve dualarını yapıp işlerine başlaması, akşam olduğu zaman da yatarken de dualarını bırakmaması hayırlı görünüyor burada, öneriliyor. Onun dışında Kendisi için kendisinin sıkıntılarından kurtulması için dua eden yakınları da var. Buna da endişe etmemesi gerekiyor daha fazla. Çünkü endişeyle yanlış şeyler de yapabiliyor insanlar. Yollarını değiştirebiliyor. Farklı işler yapabiliyor. Unutmayalım, her şey Allah'ın kontrolü altında olduğu için ilahi gücün önüne geçecek bir düzenleme söz konusu olamayacağından inanç sahipleri için burada yani bu kişinin tevekkül olması, kendi elinden geleni yaptıktan sonra gerisini Allah'a havale etmesi en doğru akılcı çözüm oluyor. Zaten kendisi bir takım bu gidişat için gerekli diğer önlemlere de gereken işlere de başvurmuş durumda. Yapılabilecek, yapılması gerekeni yapmış ve endişe edilecek fazla da artık bir şey de kalmamış. Sıkıntılar azalmış. Çok haset edilen bir kişi. Haset edildiği için bunları nazar ve haset enerjisiyle de üzerine çekebilmekte. Günümüzde insanlar içinde diğerlerinin fazla parlamasını, kendisinden iyi olmasını istemeyen, hastalıklı düşünceli, haset, nazar enerjileri çalıştıran çok kimse var. Hatta bunları takıntı haline getiren, bunları saplantı haline getiren, ben niye böyle değilim, o öyle diye sürekli kendisine rakip alacak insanlar bulan, oluşturan, biraz da rahatsız zihniyetli insanlar da olabilmekte. Onun için dualarını edip Allah'a gerisini bırakıp iyi niyetiyle girdiği yollarda devam etmesi, tabii iyi niyet her şeyde gerekli. Burada uygun olan denmekte. Yapabileceği şeyler daha var, daha var ama onlar zaten önünde açılacaktır. O yollar o şekilde açılacaktır kendisine. Panikle yanlış önlemler alması veya yanlış yaşam biçimlerine girmesi, bu da ona ileriki aşamada zarar getirebilir. Bu sefer de başka zararlara gark olacağı buradan uyarılıyor.
Ağır ve sakin adımlarla normal yapması gerekenleri yaptığı zaman pek de bunun artık daha büyümeyeceği, bu sıkıntıların hatta azalma yoluna da girdiği görülmekte. Ama ortamı fazla çalkalamaması, yani yok şöyle yapsam daha mı iyi, böyle yapsam daha güzel görünüyor, böyle daha iyi olur, bana faydası olur, uygun olur derken kendini başka dertlere de sokabileceği görülmekte, kendisinin de öngöremediği. Bunun için dikkatli olması gerekiyor bu enerjinin. Yalnız bu enerjinin nazar içinde dualar etmesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi çok kıskanılan ve nazar edilen bir yapıda bir kişi. Günümüzde bu zamanda bu durumlar için çok da göz önünde olmamak gerekiyor diyor burası. Her şeye yetişmek de mümkün değil. Çok fazla kapasite üstü işlere girmek, bunlar da insanı hem dikkat çeken, nazar çeken, hasetlik enerjisi çeken hem de yıpratan durumlar olabilmekte. Herkes kapasitesine göre yük almalı. Fazla da sorumluluğa girmemeli diyor burası. Umarım her şey güzel olur. Şimdilik bu kadar. Tekrar kollektif açılımlarda görüşmek üzere. Bana yazmak isteyenler açıklamalarda belirttiğim <clears throat> WhatsApp numarama ya da e-mail adresime sorunlarını ve sorularını yazarlarsa, yazdıkları takdirde ben onlara dönüş bireysel açılım yaparak daha tafsilatlı, daha açıklayıcı bireysel açılımla yanıt vereceğim. Şimdilik hoşça kalın. İyi bir perşembe geçirmenizi diliyorum.